Değerli arkadaşlar, Anayurt Sürücü Kursu olarak hazırladığımız eğitim tüyoları videomuzun üçüncüsü olan pedallarla ilgili bilgiler videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hemen pedallarla ilgili bilgileri vermeye başlayalım. Bugün pedalları tanıyacağız. En solda bulunan pedalımızın adı debriyaj pedalı, ortada bulunan pedalımızın adı fren pedalı ve en sağda bulunan pedalımızın adı gaz pedalı. Düz vites bütün araçlarda, yani manuel vites bütün araçlarda ayağımızın altında bu şekilde 3 tane pedal olacak. En solda bulunan pedalımızın ismi debriyaj pedalıdır arkadaşlar. Kullanımına dair kuralları vardır. Kullanımına dair yapmamamız gerekenler vardır ve yapmamız gerekenler vardır. Şimdi bunlardan bahsedelim. Debriyaj pedalı aracı ilk harekete geçirmede yardımcı araçtır. Bununla ilgili zaten video çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Kavrama noktası vesaire. Aracı stop ettirmeden, sarsmadan kaldırmak için ne yapılması gerekiyor? Bununla ilgili video çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Debriyaj pedalına ne dedik? Araca ilk harekete geçirmede yardımcı araç. Debriyaj pedalı aynı zamanda <clears throat> vites değiştirmeden önce de basılması gereken yardımcı araçtır değerli arkadaşlar. Debriyaj pedalı aynı zamanda giden aracı durdurmak istediğimizde fren pedalına basmadan önce basılması gereken yardımcı araçtır değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Araca ilk hareketi vermede yardımcı araç debriyaj pedalı. Vites değiştirmeden önce basılması gereken yardımcı araç debriyaj pedalı ve giden aracı durdurmak istediğimizde basılması gereken pedal yine debriyaj pedalı arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerim bu pedalın fonksiyonu idi. Bu pedalın kullanımına dair iki tane önemli kuralımız var. Birinci kuralımız, bu pedala ne zaman ihtiyacımız olursa olsun arkadaşlar mutlaka sonuna kadar basmalıyız. Yani yarım basarak vites değiştirmeye yahut yine yarım basarak giden aracı durdurmaya kesinlikle çalışmıyoruz. Sonuna kadar basıyoruz, vitesimizi daha sonra değiştiriyoruz. Ya da giden aracı durdurmak istediğimizde sonuna kadar basıyoruz, fren pedalına basarak aracımızı öyle durduruyoruz arkadaşlar. İkinci kural ise bu pedaldan ayağımızı çekerken mutlaka yavaşça çekmeliyiz. Kavrama noktasını getirdiğimizde ayağımızı sabitliyorduk. 2-3 saniye sonrasında debriyajdaki ayağımızın tamamını, geri kalanını yavaşça kaldırıyorduk arkadaşlar. Peki hızlı kaldırırsak ne olur? Ya araç istop eder ya da çok çok kötü bir kalkış olur. Bu iki seçenekten biri mutlaka olacaktır. Ama kavrama noktasına getirir ve daha sonrasında 2-3 saniye saydıktan sonra debriyajdan ayağımızı yavaşça kaldırırsak aracı stop ettirmeden, sarsmadan güzel bir kalkış yapıyorduk. Arkadaşlar debriyaj pedalına dair kullanım bu şekilde, şartlar bu şekilde, kurallar bu şekilde. Anlamadıysanız tekrar başa sarıp seyredebilirsiniz. Fren pedalı.
Ortadaki pedaldır. Aracımızı bu pedal üzerindeki baskıyı arttırmamıza bağlı olarak yavaşlatmaya ve durdurmaya yarar. Tekrar söyleyeyim, durdurmadan önce mutlaka debriyaj pedalına önce basmamız gerekiyor. Eğer amacımız yavaşlatmaksa burada artı bir parantez açıyorum arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, 60 km hızla giderken 40'a düşmek istiyoruz. 40 km hıza düşmek istiyoruz. Hafifçe frene basarak yavaşlatabiliriz. Yani şunu diyebiliriz. Amacımız eğer yavaşlatmaksa sadece fren. Amacımız aracı durdurmaksa debriyaj ve fren. Bunu unutmayın arkadaşlar. Fren pedalının hemen sağında bulunan pedalımızın ismi gaz pedalı. Araç vitesteyken motora güç verip hızlanmayı sağlayan pedaldır arkadaşlar. Pedallarımız bu şekilde. Anlamadıysanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Herkese sevgiler, saygılar.